Çocuklar merhaba. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, sizlerin bayramınız. Ulu Önder Atatürk'ün sizler için armağan ettiği çok güzel bir bayram. Okulumuzda 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı hep birlikte her zaman büyük bir coşkuyla kutluyorduk ve büyük bir coşkuyla hazırlanıyorduk. Bu sene de evlerimizden birlikte kutlayacağız ve hazırlıkları yapacağız. 23 Nisan'da biliyorsunuz hepimiz okulda sınıflarımızı süslüyorduk, şiirler öğreniyorduk ve büyük bir coşkuyla 23 Nisan törenini bekliyorduk. En güzel kıyafetlerimizi giyiyorduk ve her zaman olduğu gibi İstiklal Marşımızı söylüyorduk, şiirlerimizi okuyorduk ve coşkulu bir bayram töreni geçiriyorduk. Bu sene sizlerle evden böyle bir tören geçireceğiz. 23 Nisan çocukların her zaman mutlu oldukları, oynadıkları, eğlendikleri ve büyük bir coşkuyla kutladıkları bir bayram olarak kalacak. Biliyor musunuz, çok şanslısınız. Dünyada bir tek bizim ülkemizdeki çocuklar böyle bir bayrama sahipler. Bunun için Atatürk'e çok minnettarız. Peki 23 Nisan ne demek çocuklar? 23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Atatürk'ün açtığı tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır ve artık halkın yönetimde söz sahibi olmasına karar vermiştir ve bu bizim için kesinlikle bir dönüm noktasıdır. Ve bundan bir yıl sonra kadar da bu tarihi bayram olarak kutlamaya karar vermiştir. Sonrasında UNESCO'nun Dünya Çocuk Yılı olarak ilan ettiği, bu zannediyorum 9 yıl sonrasına falan denk geliyor. 9 yıl sonra da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Bu sebeple biz 23 Nisan'da her yıl Çocuk Bayramı olarak kutlamalar yapıyoruz. Çocuklar, Atatürk gerçekten çocukları çok seven bir liderdi. Bunu en belirgin anlayabileceğimiz özelliği kendinden küçük olan herkese çocuk diye seslenirdi ve gittiği bütün gezilerinde mutlaka çocuklarla konuşur, sohbet eder, onlara hallerini, hatırlarını sorardı. Hatta gene İstanbul içerisinde yaptığı bir gezide Köşkü izleyen iki çocuğu görüyor ve onların yanına yaklaşarak isimlerini soruyor çocuklara. Çocuklardan birisi adının Ayşe olduğunu, diğeri de adının İsmet olduğunu söylüyor. Ayşe ve İsmet kardeşler. Sonra diyor ki siz burada kimi bekliyorsunuz diyor çocuklara. Çocuklar da diyor ki sizi bekliyoruz paşam. Siz Gazi Mustafa Kemal'siniz diyor çocuklar. O da diyor ki yanılıyorsunuz çocuklar, ben Gazi Mustafa Kemal değilim. Hayır sizsiniz diyor çocuklar. Peki nereden anladınız diyor. Çünkü hiç kimse size benzeyemez paşam diyorlar. Atatürk böyle gülümsemeye başlıyor. Ve sonra çocuklara soruyor. Diyor ki çocuklar okula gidiyor musunuz peki? Gidiyoruz diyorlar. Ayşe diyor ki ben 5. sınıfa gidiyorum paşam diyor. İsmet de diyor ki ben 3. sınıfa gidiyorum. Atatürk soruyor onlara. Peki diyor büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Ayşe ben öğretmen olmak istiyorum diyor. Neden diyor Atatürk? Çünkü diyor öğretmen bize her zaman doğru bilgileri öğretir. Öğretmen geleceğimizi hazırlar. Ben öğretmenimi çok seviyorum diyor. Sonra İsmet'e dönüyor Atatürk. Sen ne olmak istiyorsun İsmet diyor. İsmet de diyor ki ben de asker olmak istiyorum paşam. Sizin gibi yurdumuzu düşmanlardan korumak istiyorum diyor. Atatürk yanındaki arkadaşlarına dönerek diyor ki görüyor musunuz diyor. Çocuklar bizim geleceğimizin garantisidir. Bizi her zaman ileriye götürecekler. Onun için herkes çocukları çok sevmeli, onları çok iyi eğitmeli, onlara değerleri çok çok iyi öğretmeli ve çocuklar mutlaka okumalı diyor Atatürk. Atatürk'ün çocuk sevgisi bizlere çok şanslı hale getirip bir bayram armağan etmesini sağlamış. Bütün dünya ülkelerinin çocukları da zamanla bizim ülkemize gelerek bu bayramı kutluyorlar. Peki çocuklar, bayramlarda neler yapıyorduk? Bayramlarda neler yapıyoruz? İşte şiirler okuyoruz, sınıfımızı süslüyoruz, evimizi süsleyebiliriz şu anda. Evde de şiirler okuyabiliriz. Hatta ben küçükken annem 23 Nisan'da kendisinin 23 Nisan töreninde okuduğu şiiri bana öğretmişti ve kardeşlerime öğretmişti. Şimdi de torunlarına öğretiyor. Siz de isterseniz annenizden, babanızdan ve öğretmeninizden Atatürk'le ilgili ve 23 Nisan'la ilgili çok güzel şiirler öğrenebilirsiniz. Şiirlerimizi güzelce okuduktan sonra 23 Nisan coşkusunu hep birlikte paylaşabiliriz. Çocuklar, ben sözlerimi bitirirken öncelikle hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah bir sonraki sene 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda tekrar hep birlikte büyük bir coşkuyla okulumuzda bayramı beklemeyi umut ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.